Evet arkadaşlar, yeni bir sevkiyat gününden herkese merhaba. Bugün Düzce'nin Gölyaka ilçesine gideceğiz. Allah nasip ederse yola çıktık, arabamızı doldurduk. Farklılık olsun dedim, ön kameradan giriş yapalım. Birbirimizi görelim. Şimdi çoban mevkiini geçtim. Buradan yapıştıracağız. Çilimli sapağından. Oradan Gölyaka sapağı diyen de var. Çilimli sapağı diyen de var. Çilimli'den Gölyaka'dan sapacağız. Yeni otoban yolundan Gölyaka merkeze gideceğiz. Hasır için beton götürüyoruz. Pompa çıktı bizden bir yarım saat 45 dakika önce yola. Pompanın peşine ilk arabası biziz. Yani gittiğim zaman şey için, pompa için ilk beton nasıl veriliyor? Şerbet çekilmesi gerekiyor. Şerbet dediğimde betonu tamamıyla vermiyorsun. Kazana bir miktar su dolduruyorsun. İçine varsa yakın bir yerde temiz birkaç toprak parçası. Toprak bir kova, iki kova. Ardından çok az betonu verip pompayı basmaya başlıyorsun. Pompa ucundan suyu, toprağı artık ne derseniz çıkartmaya başladığı zaman hemen peşine şeyi veriyoruz. Betonu vermeye başlıyoruz. Tabii bu esnada ilk araba olmak biraz kötü. Şundan dolayı kötü. Kazan patlayabiliyor. Arabanın arka kısmı olsun, sizin üstünüz başınız olsun, biraz pisleniyor. Ondan dolayı kolay kolay herkes ilk araba olmak ister, istemez. Ama bazen de seçim yapma lüksünüz, şansınız yok yani. İşte bugün ilk araba biziz. Pompanın ilk arabası. Başladık bakalım. Bismillah dedik. Bir de bir husustan bahsetmek istiyorum. Kanal çok güzel büyüdü. Bu kadarını beklemiyordum ben. Mesela diğer kanalımız Tarım 360 var. Bu kanal Oto 360. Her ne kadar kendi adım da olsa kullanıcı adında Oto 360 yazıyor. O şekilde ilerleyelim dedik. İlk kurarken kardeşimle birlikte. Tarım 360 mesela bir ayda, 1,5 ayda bu kıvama gelmişti. Şu an onun güncel abonesi 1300 bandında. Biz 2,5-3 hafta bandında, hemen hemen o kadar süre oldu. 1500 aboneye geldik. Şu an güncelde 1550 abonemiz var.
Çok güzel ilerliyoruz. Fıtı fıtı emin adımlarla yavaş yavaş. Bu görüntü beni çok tatmin ediyor. İyi kötü çünkü hani bir gelir beklentisi olmasa da hani ben bir video atıyorum. Çekmekle, editiyle vesaire uğraşıyorum. Bunun karşılığında da bir etkileşim olmasını istiyor insan. İster istemez hani beğenilsin, yorum atılsın, paylaşılsın. Mesela videoları ilk yüklediğimizde şey oluyor. Hype dedikleri bir zımbırtı var. YouTube yeni deniyor bunu. Videonun hani Instagram gibi, TikTok gibi, Facebook gibi keşfet. Oradan hype verdiğin zaman hype dedikleri bir zımbırtı. Yorum kısmını sağa kaydırdığınızda geliyor hype puanı ver diye. Hype veriyorsun mesela. Keşfette daha çok öne çıkıyor videolar. Nereden baksanız 150.000 hype puanımız var. Son attığım iki videoda çıktı bu özellik. Bu da güzel bir rakam. Türkiye geneli 98. sıraya oturduk. Bu ölçekte bir kanal için bence bu da güzel. Bakalım işte yavaş yavaş hep birlikte büyüyoruz. Ben içerik çekmeye, siz de etkileşimde bulunmaya devam ettiğimiz müddetçe kolay kolay kimse bizim belimizi kıramaz. Bükülmeyiz, kırılmayız. Bükülmeyiz, ondan dolayı kıramaz diyorum. Kıramaz. Bu görüntüyü sağ alta küçük bir şekilde yapıp normal yol videosunu da şeye alabilirim. Yani işler o şekilde. Buranın yolunu yenilemişler. Kavak ağaçlarıyla birlikte çok muazzam bir görüntü olmuş. Bu yolu zaten oldum olası seviyordum ben. Görsel olarak çok tatlı, keyifli bir yol. Şöyle göstereyim. Hemen hemen 5-6 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Şimdi az ileride farklı bir TOKİ inşaatı var.
Tam onun önünden geçeceğiz. <clears throat> Buraya kadar her şey normal. Şu karşıda gördüğünüz rampadan itibaren diğer videolardan bilenler bilir. Biz Gölyaka'da 6-7 sene kadar yaşadık. Bundan bahsetmiştim. Bu yol her sene yenileniyor. Her sene yapılıyor. Sağı çöküyor, solu çöküyor. Şuradan kayalar düşüyor, yolu bozuyor. Vesaire vesaire. Bir türlü düzen tutmadı. Şimdi tekrardan yapmışlar. İnşallah uzun ömürlü olur. İnşallah kullanılır, hayrı görülür. <clears throat> Çok tatlı, çok güzel olmuş ama. Geç dayı geç. Şuradan manzara çok güzel. TOKİ'nin inşaatı farklı bir firma almış. Yani yine Düzceli bir firma. Bizimkiler de niyetlenmişti diye duymuştum ama yalan olmasın. Aha. Hay maşallah. Pek bir şey kalmamış. Burası da bizim kıvama gelmiş yani. Bizim yaptığımız TOKİ'lerin kıvamına. Şöyle göstereyim. Yani işin içinde olduğunuz zaman TOKİ'nin nasıl çalıştığını, hiçbir malzemeden kaçmadığını ve sağlamlığını görüyorsunuz.
Autoya çekmiş araba yine kendini. Alo Ahmet. Efendim.
Nereye gittin abi?
Gölyaka merkez. Pompa 3.
Kim?
Pompa 3.
Gölyaka'ya mı gittin sen?
Ne?
Gölyaka'ya mı gittin sen?
Gölyaka, Gölyaka.
Ha. İyi, vardın mı bari?
Yok, az kaldı. Gölyaka'nın girişindeyim. 2-3 kilometre yolum var.
Tamam abi.
Sen ne yaptın?
Koçyazı'ya gidiyorum şimdi çıktım.
Hoppa. Çok ters vakitte yandı ışık ya.
Ha?
Ters vakitte yandı ışık.
Belediye evleri var ya, belediye evlerine gidiyorum. Meyve'nin oradaki ya.
Ne kadar beton var bugün ya? Fazla yok herhalde.
<coughs> Sen baktın, ben bakmadım ki.
Yeşil yanmış. Ya şimdilik 100 metreküp gözüküyordu. Devamını bilmiyorum.
Allah. Allah Allah.
Da saat erken, merak etme, o liste kabarır.
Bakacağız, bakacağız, bir şeyler yapacağız yine.
Bu şey yok.
Şansımıza.
Bugün yağış yok.
Bugün 5 tane program iptalmiş.
İptal. Neden?
Bilmiyorum, yağmur da alır. Bilemezsin sen.
Ya çoğu yere girilmiyor zaten.
Aynen.
Dün 2-3 kişi batmış.
Sinan abi dedi. Ne zaman?
Dün.
Ha. Sinan abi dedi dün akşam ya. Şeref abi dedi 5 tane program iptal dedi. Beton yokmuş dedi.
İyi, hayırlısı olsun. Dün ilk defa saat 5'te çıktık.
Ha, 5'te gittik işte.
Bayağı iyi oldu ya. Yattım dinlendim anasını satayım.
Vallahi ben hiç yatmadım ama.
Yataydın oğlum.
Akşam kahveye gittim. Gece 12.30'a kadar kahvedeydim.
<laughs>
Sanayi yerine gittim. 2 tane araba vardı. Onlara baktım. Canım sıkılıyor.
Ne ara...
Uyuyamıyorum ki abi amına koyayım.
Uyumasan bile yatacaksın oğlum. Başka türlü nasıl dinleneceksin?
Dinlenirim ben ya.
Ahmet ben geldim.
Tamam tamam. Bir bak bakayım kaç metreymiş orası.
30 metre diye gördüm kağıtta ama.
Kolon mu?
Yok, hasır.
Sen birinci araba mısın?
Aynen.
Ha, iyi tamam abi.
Tamam, hadi görüşürüz. Pompa burada da oraya nasıl gireceğiz? Daha anca yağlıyorlar kazanı.
Şöyle göstereyim. Camları açıyoruz. Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Temel mi burası?
Temel. Küçük Temel.
Küçük temel. Şu arabayı yanaştıralım. Aşağıdan devam ederiz. Hazır görmüşken gösterelim. Kazan bu şekilde yağlanıyor.
Günaydın Selman abi.
Günaydın. Kazanı yağlamanın mantığını anlatsana.
Mantığını derken abi nasıl yani?
Neden yağlıyorsun?
Beton tutmasın diye.
Beton tutmasın diye. Bu kadar basit yani, <laughs> böyle bir şey yok.
Kazanı aldım ama ne yapayım? Akşamdan yıkarken rahat ol.
Akşam yıkarken rahat oluyor. Şöyle göstereyim. Biz de durmuşken oluğumuzu açalım.
Ben neden abi az bekle.
Bitmedi mi?
Şırngayı alayım da.
Çok az kaldırsak yeter.
Çekil abi üstüne yağ sıçramasın.
Kazan yağlama da bu şekilde. Yani betonu dökerken sağa sola akıyor, sıçrıyor vesaire. Kazanın temizliği yapılırken rahatlık olması için yağlanıyor. Bu kadar.
Bu pompalar da hemen hemen bizim mikserlerle aynı. Genişlik, yükseklik olarak şöyle göstereyim. 33-43. Ya bunun üstündeki pompa tertibatını sök. Üstüne mikser koy. Yüksekliği, genişliği falan aynı. Bizim arabalarla aynı bunlar değil mi?
380.
Yani. Şimdi kazana suyu basıyoruz. Toprağı da döktüm. Şerbeti çekecek.
Selman abi gaz verebiliyor musun be?
Vereyim.
Gaz ver abi de hızlı olsun, hemen başlayalım.
Bu suyun akışı tamburun dönüşüyle alakalı. Tambur ne kadar hızlı dönerse su o kadar tazikli olur.
Tamam abi kapattım ben.
Böyle uğraşmaktansa direkt betonu versek ne olur?
Beton abi şey versin abi, içine aynı suyu koyarsın, bir şey olmaz, aynı şerbeti çıkartırsın gene.
Veriyorum.
Ondan haber bekle abi. Kornaya bas tamam, betonu verecek mi? Gönder.
Şimdi bu kısım biraz sıkıntı. İlk kazan dolana kadar sıçrıyor. Ne? Kazanımız doldu zaten. <clears throat> Şimdi kenarıya çıkaracak. Suyu ve toprağı kalanı basacak temele. Hasır diye biliyordum ben burayı, temelmiş.
Bu korna dur demek artık, hani içindeki şeyi, o toprağa fazla suyu falan pompa çıkarttı. Çimento her yere ulaştı. Gerisi basmaya hazır. Arabanın gazını kısalım. Haybiye gaz basmaya gerek yok. Şuradan. <coughs> Sistem bu şekilde. Bu şerbet çekmenin detaylarına vakıf değilim. Yani kimi usta biraz beton döktürüyor, üstüne su çekip de ilk şerbeti bu şekilde alıyor. Kimisi böyle toprak ekliyor. Kimisi sadece suyla çekiyor. Biraz sudan bir iki kere basıyor. Sonra çimentoyu istiyor peşine. Herkese göre görece bir şey sanırım. Yani tam teknik detayına vakıf değilim. Böyle diğer mikser de geldi. 30 metre yazıyordu da bakalım. Daha buraya gelmek bize nasip olmaz. Yani 30, 40, 50 metre bile olsa benden sonra var 10 tane araba. Sıra bize gelmez. Yapı denetimciler vesaire burada. Yine her zamanki gibi beton şöyle mi, beton böyle mi, niye öyle, niye böyle vesaire demeyin. Mal sahibi de burada. Ondan dolayı bana bile yorum yapma şeyi düşmüyor. Adam bu şekilde görüyor, biliyor. Bu şekilde alıyor. Belki bu şekilde istedi. Ondan mütevellit yapıcı olmayan yorumlarınız lütfen bu konuda size kalsın. Mesela kimi yere gidiyoruz. Saha betonu vesaire. Adam diyor ki sulandır. Bizim irsaliyelerde de yazıyor. Betonda sorumluluğumuz sahaya gidene kadar. Sahadayken müşteri katkı ver, su ver veya azıcık kazanı döndürme dursun, beton biraz çeksin, öyle dökelim falan. Yani müşteri neyi nasıl isterse sahada biz ona göre müdahale ediyoruz. Beton geldikten sonra yapılan müdahale bizim sorumluluğumuz dışında. Yani müşteri o şekilde istediyse o iş o şekilde olmak zorunda. Sonuçta burada bir mal veriyorsun. Pompasıyla, mikseriyle vesaire hizmet veriyorsun. Müşteri nasıl isterse öyle.
Şöyle biraz dökümü uzatalım, çekelim derken beton bitti. Şu şerbeti de akıtalım. Şöyle inşaat sahasından çıkmadan arabayı da akıttık. Buradaki işlemimiz bu kadardı. Şimdi dönüşe hazırız. <clears throat> Mesela bu önümüzdeki Ahmet dayının arabası. Bunların şeyleri, kolay gelsin. Ön farları LED. Sinyalleri falan <clears throat> gündüz LED'leri. Onlar hakkında bir tüyo vereyim. Bir shorts da yapmayı düşünüyorum o konu hakkında. Çünkü ben ilk araştırdığımda internette bu konuyla alakalı bir güzel bir kaynak bulamadım. Bu kamyonların gündüz LED'ini parklara bağladığınız zaman, sinyalleri daha doğrusu parklara bağladığınız zaman Amerikan park takmış gibi far kaşları, gündüz LED'i, artık ne derseniz, nasıl tabir ediyorsanız her yerde farklı tabir ediliyor. Turuncu yanıyor. Amerikan park gibi duruyor. Güzel oluyor. Bizim arabalarda bu yok. Bizimkiler halojen. Ondan dolayı bizimkilere yapılmıyor ama o araçlarda çok güzel, kaliteli duruyor yani. Amerikan parkı bilen, yaptıran zaten niye yaptırdığını biliyorsunuz. Kozmetik olarak güzel durduğu için. İşte <clears throat> öyleyken böyle. Karşıdan bir pompa daha geliyor. Hangi firma bu? Gümüştaş. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar. Kısa oldu. Ama güzel oldu. Şimdi dönüşe geçtik. Yani videolara etkileşimde bulunmayı unutmayın.
Şöyle cruise kontrolü açalım. Ne kadar çok etkileşim, ne kadar çok hype, o kadar çok sekmeyen videolar. Her hafta salı ve cuma günleri video atmaya özen gösteriyorum. Geçenlerde bir bundan 3 video önce o şekilde söyleyeyim. Sekti. Neden sekti? Çok sağlam yağmur yağdı pazartesi günü. Elektrikler çok sık gitti geldi. Gece de keza aynı şekilde. Ondan dolayı videoyu editleyip yükleyemedim. Normalde pazartesi akşamı editlerim, yüklerim. Salı günü 4'te yayınlanacak şekilde planlıyorum video yüklemelerini. Ama elektrik kesintisinden dolayı çarşamba günü 4'e yüklendi o video. Muhtemelen siz bunu izlerken o yüklenmiştir. Samandere videosu. Baraja beton döktüğümüz video. O şekilde yani <clears throat> beğenmeyi, abone olmayı, bu konuya merakı olan veya bu sektörün içinde çalışan arkadaşlarınızla, eşinize, dostunuza paylaşmayı ihmal etmeyin, unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.